Az önce izlemiş olduğunuz video yine Türkiye'de yaşanmış bir kavganın videosu arkadaşlar. Bu videoda aslında anlatabileceğimiz birkaç farklı e, savunma stratejisi var. Çünkü iki farklı grup dövüşüyormuş gibi videoda. Bir baba oğul var, bir eczaneye giriyorlar, bir tartışma çıkıyor ve o sırada bir taraf kavgayı ayırmaya çalışırken diğer taraf da kavga etmeye, kendini savunmaya çalışıyor. Yine daha önceki videoda bahsettiğimiz gibi burada suçlu suçsuz gibi bir yorum yapmaktan ziyade iki taraf için de hani başımıza böyle bir şey gelirse nasıl savunabiliriz'i anlatmaya çalışalım. Videonun en başında yaşça daha büyük olan taraflar birbirine girdiğinde kavgayı ayırmaya gelen diğer eczane çalışanının kişiyi, yani saldırgan olarak videoda gözüken kişiyi önde biriyle, yani kendi arkadaşıyla kavga ederken tutup aslında ayırmaya çalıştığını gördük. Tabii bu hani olay içinde ayırma olarak düşündüğünüzde bir şey gibi düşünmeyin ama videoda gördüğünüz gibi kişi kıpkırmızı olup boğulma aşamasına da gelebilir. O yüzden belki biz bu duruma düşebiliriz. Yani savunma durumundayken bu duruma düşebiliriz diye bu kısmı anlatıyoruz. Hani saldırgan kişinin aslında nasıl kurtulacağını değil, böyle bir durumda biz kalırsak nasıl yapacağımızı anlatıyoruz. Bu detayı iyi anlamanızı e, tavsiye ederim.
Arkadaşlar burada iki açıdan da çıkabilirsiniz. Yani önce ilk önce sık boğazını. Bu şekilde durmamanız gerekiyor. Yani bunu hissettiğinizde birincisi zaten istemsiz gayri ihtiyarı şunu yapacaksınız. Kendinizi kitlemek. Burada sıkmaya çalış. Buradayken konuşabiliyorum ama böyle düz durursam burada bayağı sesim gidiyor. Ne yapmam gerekiyor? İki açı. Ayağıma dikkat edin burada. Bir, sıkmaya çalıştı. Çenemde kilitledim. İkincisi çekebildiğim kadar aşağı çekiyorum ki burada nefes alabileyim. Niye? iki üç saniye beni bu şekilde sıkarsa gözümün önüne gitmeye başlar. E sıktı. Çenemi kilitledim. Elimi şimdi ne yapacağım? Burada kişi çok sağlam tutuyorsa ki sağlam tut. Birincisi bozmanız gerekiyor. Ne yapmanız gerekiyor? Bir, vuruş yapabilirsiniz. Bu kolunuz adama daha yakınsa birinci açı şuradan çıkabilirsiniz. Ayağıma bakın. Yani asıl önemli olan şu kırk beş derecelik açıyla çıkabilmek. Şöyle yapmaya çalışmayın. İşte buradayım. Şöyle yapmaya çalışmayın. Kendiniz burada daha çok boğulmaya başlarsınız. E, ayağımın olayı şu. E, sıkı tutuyorsun. Beni de bozdu. Ağırlığımı aşağı verdim. Yine dengemi sağlayabilmek için. Adam tuttu bozdu işte böyle ne yapacağız falan. Bakın buradan kuvvet alıyorum. Aşağı dengemi sağladım. Ayağımı kırk beşe çektim. E bundan sonra ne yapacağız? Ne biliyorsanız. Ben boks yapıyorum abi. Vurmaya başlayın. Adamın suratına vurmak çok etik değil ama abi biri öldürmeye çalışıyordu burada. E ikinci dedim. Sen iki tane dedin.
Aynı ihtimali şu tarafa da değerlendirebilirim. Sıktım. Hani burada çöktüm, önce dengemi sağlayabilmem gerekiyor. Şöyle de yapmaya çalışmıyorum. E tuttu burada böyle. Adam beni o zaman kuş gibi sallar, buradayım. E aynı şeyi bu sefer ayağım diğeriyle buradan çıkarım. E burada dirsek gelmez mi? Kesinlikle şu ellerinizi hemen buraya almanız gerekiyor. Ve devamında kişiye burada vuruşlar yapabilirsiniz. E döndü kroşe atıyor ki kanalda diğer videolarda zaten bunların savunmaları mevcut. Savunma, saldırı yapabilirsiniz burada. İstediğiniz gibi çıkabilirsiniz. Ha şurada şu konu çıkıyor. Burası mı daha ee, yetenekli, yeterli?
Yeterli.
Burası mı daha yetenekli, yeterli? Yani siz hiçbir şey bilmiyorsunuzdur. Sadece video izlemişsinizdir. Burası sağlam bir güreşçidir. Ya da herhangi bir grappling sporu yapıyordur. O zaman siz kesinlikle çıkamazsınız. Ama tam tersi ise, yani ikinizin de yeterliliği aynıysa, siz de bunu birkaç kere denediyseniz çıkmanız çok kolay olur sizin için. Ve şöyle arkadaşlar, bir de videonun bir arasında buradan yakalıyor, işte burada çatır çatır birisi vurmaya başladı size. Hadi diyelim bir ikisini kaçırdınız, yediniz. Sürekli burada şu yaşanıyor. Yani adam burada böyle. Bunu nasıl kurtulacaksınız? Ya şöyle bir şeye uzanıyormuş gibi, sanki bir şeyi böyle almaya çalışıyormuş gibi burayı çok rahat uzaklaştırabilirsiniz. Ama bunu şöyle değil, yani tuttun sıkı tut. E buradan da vuruyor. Hadi ben de bunu böyle guard gibi koydum. Şu değil, sıkı tut. Şöyle bir şey değil, burası böyle gitmez. Kendimi kastım, onu da itmeye çalışıyorum. E nasıl gidecek burası? Sanki bir şeye uzanıyormuş gibi, bir şeyi itiyormuş gibi. Geçenki videoda o gördüğünüz gibi adam nasıl vücudunun dönüşüyle, yani bir önceki videoya bakabilirsiniz bu, bu tarz videoya. Nasıl adam böyle dönüşüyle burayı savurabiliyorsa siz de diyelim bir tane vurdu, ikinciyi de vurdu, sizin aklınız yeni başınıza geldi. Bütün kuvvetinizle burayı itebilirsiniz. Ama sanki böyle bir şeye uzanıyormuş gibi, bir şeye dokunmaya çalışıyormuş gibi kendinizi böyle kasıp şöyle bir şey değil, gelmeye çalış bana. Böyle değil, onun yerine aslında sanki böyle bütün bedeninizle oraya sanki uzanmaya çalışıyormuş gibi. Sürekli aynı şeyi söyledim ama bunun hissiyatı, bunun hissiyatı böyle arkadaşlar.
Aduket çekiyormuş gibi. Yaşayarak, yani daha doğrusu deneyimleyerek anlayabilirsiniz.
Birkaç farklı boğazımı tut Sinan. İki elinle gırtlağımı tut. Şu değil, sıkı dur. Gerçekten sıkı dur. Şu değil, bakın burada kendimi kasıyorum. Yani adam beni boğar. Bir de ağırlığını da verip arkamı duvara dayadıysa. Ve az önceki hissiyatın aynısı. Yine sıkı tut. Bakın bedenimle sanki oraya uzanıyormuşum gibi bu şekilde rahat bir şekilde, şekil yok artık. Aynı kelimeyi kendimde banlıyorum.
Bip bip bip. Bu şekilde.
Bu
<laughs>
böyle çıkabilirsiniz bu durumdan.
Şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısımda da e, adamın oğlunu diğer taraf sakinleştirmeye çalışırken onlar kendi arasında bir arbedeye giriyor. Aslında o arbedenin yine başlangıcı bu şekilde, çok yakın. Ama yere düşüyorlar. Yerde nasıl böyle bir durumda çıkabilirdik? Bunu da tatamili alanda gösterelim.